Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Ben burada da arkadaşlar gemi yapma oyununda nasıl araba yaparız onu göstereceğim ve bunun part 1 versiyonunu çeviriyorum, şu an yapıyorum. Bunu artık seriye çevirdim. Hemen başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar ilk önce araba yapmayı göstereceğim. Gerçekten çok basit. Arkadaşlar tabii benim niye 2466 altınım var? 13.000 vardı, bayağı vardı. Harcadım, bayağı şeyler aldım arkadaşlar. İlk öncelikle şu telefon kullanıyorsanız tabii şunları büyütmeniz lazım. Yoksa arkadaşlar tam göremezsiniz yani. Bence böyle yapın. Tabii şimdi sizlere ilk başta para kasma taktiğini göstereceğim. Klasik para kasma taktiğini. Şimdi arkadaşlar bir eğitim videosudur. Bu like atmanıza gerek yok. Atabilirsiniz gönülden kopanlar. Şimdi şöyle bir artı yapmanız lazım. Klasik para kasma taktiği bu arkadaşlar. Şimdi bir dakika. Yanlış mı yaptık? Ha? Yok şöyle. Şöyle yapıyoruz, evet. Bir de bir tane daha blue ihtiyacımız var arkadaşlar. O nerede abi? Şimdi 2 saat onu mu bulacağım? Nerede abi? Şundan lazım. O markette altınla satılıyor. Onu satın almanız lazım. Ama yine de iyi altının kalmış. Yine de çıkarmışız yani. Düz yapıyoruz. Koyuyoruz. O tutka bloğu bunun adı. Tutka bloğunu alıyoruz. Şöyle kendinize yerleştiriyorsunuz içine girecek şekilde. Bunu fırlatıyorsunuz. Sonra gördüğünüz gibi uçuyoruz abi. Bende haritalar tam yüklenmemiş. Gördüğünüz gibi bu şekilde yaptık. Ama ben oyunu bir de bırakmıştım biliyor musunuz? Ama arkadaşlar bakın bu siyah yerlerden geçmeden parayı kasamazsınız. Haberiniz olsun. Siyah yerlerden geçin. Onun için yavaş gitmeniz lazım arkadaşlar. Yavaş yavaş yapacaksınız. Hazineye ulaşın. Böyle arkadaşlar size para kasma taktiği yapabilirsiniz. Tabi jet de aldım arkadaşlar. Abi boss çok tehlikeli ya. Tamam gerek yok aslında arkadaşlar. O zaman gidelim. Timsahlı bölüm. Tamam geldik arkadaşlar. Oyun bitti zaten. Oyun bitirmesi artık zaten easy peasy arkadaşlar yani oyunun bitmesi ya. Eski de bir güncelleme gelse şaşarım yani oyuna. Bir ikinci son eklenebilir yani. Evet geldik. Hazineyi alalım. Hazineye ulaştık fakat geçtiğimiz yerler de var arkadaşlar. Baga girdi. Heh, aldık. Bir tane de şöyle blok verecek size.
Ama çok kötü. Ve gördüğünüz gibi 81 altın aldık. Hadi bakalım, sağlık olsun. Arkadaşlar şimdi araba yapmanız için ilk öncelikle böyle şu eşyalara sahip olmanız lazım. Tekerlek. Ve 4 tane tekerlek, tamam mı? Bir tane koltuk. Ve bir tane de klasik motor olur, fark etmez. Şundan da alabilirsiniz hayvan gibi gitmesi için. Veya jet, hızlandırmak için jet alın arkadaşlar. Yoksa yavaş gider aracınız. Klasik bir araç yapacağım sizlere arkadaşlar. Eğer drift araçları falan istiyorsanız Samet Karataş'a bakmanız lazım. Şimdi arkadaşlar şu taş bloğundan olması lazım. Bende 329 tane var. Şimdi bunlardan 7 tane koyacağız. Bir dakika, birinciyi koyayım. 2, 3. Bilgisayar derseniz daha kolay bu arada. 4, 5, bir dakika, 5, 6, 7. 7 tane bunlardan koyduk, tamam mı? Şimdi bir dakika. Abi dur, telefon gitti. Heh, düzeldi. Şimdi arkadaşlar metreye alıyoruz elimize. Metreye kesinlikle ihtiyacınız var. Metresiz yapacaksanız bayağı uğraşırsınız yani. Lütfen metreli yapın. Bayağı uğraştırır size. Ondan sonra yani 2 saatinizi al. 2 saat bile değil yani. Tek blokla koymak zorunda kalırsınız. Metre olması lazım. Metreniz yoksa yapmaya çalışın bir şekilde arkadaşlar. Yani öyle dediğim yani tek blok koya koya yapın yani metreniz yoksa. Ya da altın biriktirin arkadaşlar. Zaten ucuz 5000 altın. Videolar sizin için geliyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi bir çekilişten bahsedeceğim. Biliyorsunuz Toilet Tower Defense Sandbox modda hile diye bir arkadaşımız sormuş. Ben ona yanıt verdim zaten. O biliyor kendisi, kesinlikle hile değildir. Bu Teren Tarik tarafından yapılmış bir oyun. Evet, şimdi bu gördüğünüz gibi böyle büyütmeniz lazım arkadaşlar. Böyle büyüttük, tamam mı? Şöyle geliyoruz. Bir dakika. Şöyle de öyle olmasın. Şöyle olmasın. Bir dakika. Abi yanlış yaptık. Bunu şuradan mı büyüteceğiz? Acaba? Ben her şeyi yanlış yaptım ya. Abi ne oluyor?
Heh. İlla da sildirteceksin oyun bana yani. Metreyi kullan. He dur şöyle yapacağız. Aa, küçük oldu ya. Bayağı küçük oldu. Aga bildiğimiz ev yaptık yani. Böyle çatıyı kendimiz kapatalım, tamam mı? Ya da böyle büyütelim biraz. Yapacağımız aracı kaydedelim. Yoksa yapamayız. Abi niye tek blok blok bana yükselttirtiyorsun ya? Tek blok yapa yapa yükselteceğiz şimdi bunda. Aynı boyda yapmam lazım. Of abi ne oluyor? Abi bak bilgisayar alın diye boşta demiyorlar işte. Abi ben nerelere silmişim öyle? Her şeyi silmişim ben arkadaşlar. Şuralara. Koy abi. Şurayı büyüteceğim. Of. Abi şuradaki bir tane bloğu yükseltemiyor muyuz ya? Şuraya birleşmesi lazım şurası. Bu şekilde şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle. Tabi telefon olduğum için 2 saat uğraştırıyor beni. Olmayacak arkadaşlar. Tek blok blok koya koya yapacağız. Yapacak bir şey yok. Şuraya da koymam lazım. Aa, yaptım. Böyle araç yapabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi bunun büyütmesi için bana bir ihtiyaç lazım. O da metre. Metremiz var zaten. Abi o kadar büyüt dedim de o kadar da mı büyüt dedim oyun ya. Yok oyun yani sana ya. Ayıp etti oyun bana. Hepsi siliniyor böyle.
Bir dakika. Of, 2 saat uğraştırıyor ya. Heh. Hele şükür ya. Tamam abi, uğraşmaktan yani küçük de olsun. Küçük olsun hiç uğraşamayacağım arkadaşlar. Yoruldum ya bak. Metre ile bile yoruyor yani sizi arkadaşlar. Düşünebiliyor musunuz? Metre bile yoruyor yani sizi. Yani şu an metresiz olsa zaten biz bitmiştik. Şuralara koyalım. Aa, çok şey yapmışız biz. Daha yüzeye mi? Daha aslında büyütebiliriz arkadaşlar. Dur şöyle yapalım. Şuradan büyütelim. Hiç uğraşmak yerine. Büyütsen ha. Şuradan birleştir. Şuradan yukarı çıkar. Abi bu sefer içine girdim. Tamam, şimdi çatıyı kapatmam lazım. Bir dakika, buna bir kapı yapmam lazım. Hayır. Şurayı açmam lazım. Açabiliyorduk değil mi? Al işte, iyice kilitlendi buraya. Komple sil. Tamam, kapıyı yaparız, sıkıntı yok. Şimdi kapı koymam lazım şuraya. Normal kapı vardı arkadaşlar da onu bulamıyorum bak. Onu zaten önceden de arıyordum ben, bulamadım bunu. Hapishane kapısı koyacağım. Yani yapacak bir şey yok. Gözümün önünde galiba. Siz görüyor musunuz bilmiyorum ama galiba gözümün önünde, ben göremiyorum herhalde. Ama çok küçük oldu abi. Büyütesim var. Öyle bir büyütesim var ki içimden. İçimden öyle geliyor arkadaşlar. Böyle büyütesim var yani. Çok küçük oldu. Aracı küçük yapmayın arkadaşlar bence. Tahta da olur altları. Hiç bloğu bulmak zorunda kalmayalım. Fırça mı alsak boyarız ya aracı. Şöyle yerleştir. Ya şunları sil ya. Bir şeyden. Metre bile yani sizi zorlaştırıyor arkadaşlar yani. Metre bile oldu mu zaten siz yine zorlaşıyorsunuz. Kalkanları da koyalım. Ya da kalkan koymayalım. Yani. Şu jet koyalım. Arkaya jetleri yerleştirelim o zaman. Bir dakika dur, yerleştirmeden önce bir şey daha kaldı eksiğimiz. Abi ne oluyor ya? Ben burada neyle uğraşıyorum? Bir taraftan da telefon donuyor. Ne dayanıksız bir telefon. Süt çocuğu telefon. İyi dedim ama. İyi oldu telefon. Süt çocuğu ya resmen. Ne de süt çocuğu burada çok dayanıksız. Hemen donuyor. Ben burada neyle uğraşıyorum? Telefon donuyor. Çok dayanıksız süt çocuğu telefonu.
Abi şimdi altına mı gireyim oyun? Nasıl şey yapayım ben onu ya? Abi şunu alttan büyüteceğim işte ya. Yapacak bir şey yok. Heh. Şöyle yapacağız. Şöyle. Evet arkadaşlar, ben videoyu durduracağım. Aracı ayarlayacağım, geleceğim. Evet arkadaşlar, uzun uğraşlar sonucu aracım hazır. Bir iki kişi buraya gelmiş. Video çekmeyi unuttum yani arkadaşlar. Aracımız sonunda hazır. Uzun uğraşlar sonucu aracı hazırladım ve iki kişi takıma girmek istedi. Hemen kapıyı açalım. Girecek herhalde içeri. Ve şu an kalkanları falan yerleştirdim. Adam da sen kameraman yapmış yani. Helal olsun. Bunu başarmış. Hatta güzel de bir kalkanda yapmış sen kameramana. Artık gitme vakti arkadaşlar. Başlıyoruz. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Basıyoruz arkadaşlar gaza. Oo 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 oo, stop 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 stop. Abi dur dur dur, araba araba ne yapıyorsun, araba araba ne yapıyorsun, araba araba dur, araba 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 gitti. Aa, araba gitti. Oo, uçuyorum uçuyorum uçuyorum. Göklerde kartal gibiydim. Kanatlarımdan vuruldum. Mor çiçekli dal gibi. Ha, bırak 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 bırak. Şimdi resmen karavan oldu bu arkadaşlar. Yani bayağı ekleme yaptım. Abi yön veremiyorum arabaya. Şaka gibi bir şey. Araba çok hızlı. Hızlı araba oldu artık bunlar resmen. Hızlı araba. En iyiyim bu. Aa, ne oluyor? Ne oluyor? Bir şeyler ters gitti. Abi yerlere şey yerleştirmemişim ya.
Bismillah. Böyle gideceğiz. Yapacak bir şey yok. Yerleri eklemeyi unutmuşum ya. Her şeyi açıyorum hazırsanız. Abo, abo, abi araba gitti, ben kaldım. Ben de gittim şimdi. Abi jetpack'im var mı? Aa, jetpack'im var. Dur, jetpack'imle oraya geri dönebilirim. Jetpack lütfen beni yarı yolda bırakma jetpack. Geliyorum. Geliyorum. Arıyorum. Öldüm arkadaşlar. Slot satın alacağım, başka bir şey yok. Abi bayağı olsun şey oldu. Zaten iki tane slot satın aldım. Fakir kalacağım he. Fakir kaldım ben arkadaşlar. Bu slot boş mu? Aa dur, değiştirebiliyorum. Dur bir dakika, spamlayayım hemen yaptığım aracı. Arkadaşlarım burada mı? Oo, adam Titan kameramanıyla gidiyor arkadaşlar. Adama yetişmem lazım. Evet, araba 2.0 geliyor. Uğraştım ben buna bayağı. Yerlerine eklememişim arkadaşlar. Ondan Jetpack'ten bir tane, jetpack'ten bir tane vardı. Önceden 350 altına almıştım ben. Yerlere eklemeyi unutmuşum ben arkadaşlar. Yerlere şimdi 2 saat blok ekleyeceğiz. Düşünebiliyor musunuz? Abi kalkmıyor ya şu. Ya abi. Heh. Sil şunları abi. En baştan koyarız koltukları da, sıkıntı yok. En azından yerlere bir şeyler ekleyelim. Ona eklememişim ben. Evet, buz bloklarımızdan fazla buz ekleyeceğiz. Güzel. Bu bloktan fazla çıktı. Tabi normal 200 falan vardı da kullanmışım ben bunu biraz. Evet, kullanmışım gerçekten. Ön taraflarda kullanmışım. Biz bunu yerlere dizecektik. Yani aynı işte, tam biz bunu yerlere diziyoruz zaten. Şöyle. Bak olmadı. Şöyle yerleşti. Koy. Koy. Koy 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 yavru. Abi bunu da mı videoyu durduracağım? Bak kaç şeydir uğraştım yani. Uzun uğraşlar sonucu şimdi bu sorunumuz çıktı arkadaşlar. Olsun, en azından bari bir şeyde duralım da. Buzun üstüne koyacağım arkadaşlar. Kapıyı kapat. Abi kim bombalıyor burayı ya?
Mahvetmeyin benim gemimi. Gemi bir şey olmuş mu? Benim buraları bombalıyorlar arkadaşlar. Bir kişi takıma gelmiş herhalde. Abi Titan kameraman gelse de onu öldürürse Titan kameramanı vardı o adamın. Tamam. Güzel, içindeyiz. Şunu koy. Evet. Şimdi bir de kral koltuğu koyalım. Bence bu kadar yeter. Normal sandalye de vardı da. Heh, o var orada zaten. Ne olur ne olmaz diye onu da koyuyorum. Abi benim gemimi yok ettiler artık. Ne oluyor dışarıda? Ettiniz yok edecek yani. Heh. Bir şey olmamış. Aa, kalkan açtı Titan kameraman. Oğlum Titan kameraman yapmış resmen. Helal olsun be. Abi ben de yapacağım he. O bir adam blasterını bile yapmış yani. Düşünebiliyor musunuz? Adam blasterını bile yapmış. Helal olsun adam he. Abi adam da benim gibi he. Helal olsun bak bu bozo. Buna istek atıyorum. Helal olsun, Titan kameraman yapmış. Blasterını bile yapmış arkadaşlar. Kalkanı bile var yani. Düşünebiliyorsun çocuğun zekasını maşallah. Evet, bir bozok. Beyninden kontrol ediyor. Şimdi bunu kaydetmem lazım. Kaydet. B'yi kurtar gitme. Tekrar yazı tamam. Ne olmuş? Olmuş tamam. Hemen yüklensin bu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi araba yapımını öğrettim. Yani gördüğünüz gibi en iyi aracım bu araç oldu gerçekten. Bütün eşyalarımla çıkarttık ama arkadaşlar yani. Bütün eşyalarımla çabaladım çabaladım ve araba yaptım arkadaşlar. Ve benim arabamı niye bombalıyorsun abi? Beni blasterıyla vuruyor Titan kameraman. Titan Titan kim aramen? Abi lütfen süreyim abi, in lütfen in. Abi gözünüz. Çok güzel aracımız oldu arkadaşlar. İnanılmaz bir şey. İnanır mısın? Bilmiyorum, gerçekten kalkanları da var şu an yukarıda. Yukarıdan düşmez umarım onlar. Düşmez ya. İki tane kalkan koydum oraya. Böyle arkadaşlar size araba yapabilirsiniz. Bence böyle yapın, süper oldu. Jetler falan koyun arkadaşlar. Tabii mor jet de var ama o Robux'tu arkadaşlar. O bayağı pahalı bir de. Bak menüye geldiğimizde o bayağı pahalı arkadaşlar. Oyundaki her şey Robux arkadaşlar. Her şey Robux. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Part 2'si gelecek. Part 2'sini de deneyelim mi arkadaşlar? Part 2'sini de deneyelim bence. Evet, part 2'sini de deneyelim. Gözlerim ağrıdı artık. Neyse arkadaşlar. Jetpack'im kalsın. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.